Burada çocuklar için çok güzel şekerlemeler var. Bakalım neler varmış içinde bu şekerlemelerin. Aa, karpuzlu şeker. Başka ne varmış? Bakayım. Çık bakalım. Portakallı şeker, çilekli şeker. Bu şekerleri götüreyim, şöyle koyayım. Bakalım hangisini almak istiyorlarsa onu alsınlar. Ay bu şekerler çok tatlı. Çok güzel. Çocuklar, size bir sürprizim var. Hazır mısınız? Çocuklar, size çok tatlı sürprizlerim var. Biliyor musunuz? Bakın elimde 3 tane şekerimiz var. Hangi şekerden almak ister? Acaba ilk önce hangisini? Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Çek bakalım Nefes Hanım. Hadi çabuk çabuk çek bir tane.
Bu. Ay.
Nefes uçurdun Nefes. Tamam, şimdi sıra Nefes. Ne, hangisini seçtin? Karpuzlu. Sıra Nefes'le Nehir Su'yla Görkem'de. Görkem ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Sen çek bakalım Nehir Su. Aa Nehir Su çilek, Görkem portakallı çıktı sana. Aa çok güzel. Değil mi oğlum, portakallı çok güzel. Dur ben açayım anneciğim. Aa portakallı şeker. Seninki hangisi Nehir Su? Çilek. Seninki hangisi? Karpuz. Eminim hepsi çok güzeldir. Dur tut. Aa, dur anneciğim açalım bunu dur. Görkem al bakalım, tat bakalım oğlum nasıl? Çok güzel. Sen de tat bakalım Nehir Su. Oo, sen açamadın mı anneciğim? Ver seninkini de açalım. Al anneciğim, seninkini de açtım. Tat bakalım nasıl tadı? Nasıl?
Sakızlı gibi.
Sakızlı gibi. Görkem nasıl? Güzel mi? Tut böyle anneciğim, ye hadi. Nehir Su nasıl tadı? Dondurmalı karpuz, dondurma. Portakallı şeker Görkem'inki. Karpuzlu şeker Nefes'inki. Çilekli şeker Görkem'inki. Afiyet olsun.